Haydo! Hayvan! Gel! Ne yemek yaptın getir buraya!
Vay benim anam babam, vay benim padişahım, vay benim yoluna kurban oldum. Bak hele kaç çeşit var burada bak. Bak birincide daynaklı pilav yaptım. İkinci tencereye gelince de yuvalama çorbasıyla davuklu keşkek, davuk da.
Lan! Hayvan oğlu hayvan! Her gün aynı yemekleri yapa yapa kolesterol, şeker her şeyim arttı. İnek gibi oldum eşşoğlu eşek! Bana başka şeyler yap. Git bana dübür içi dolması yap. Dübür içi burma yap.
Emredersin padişahım, emredersin, kurban olurum sana, dübür içini, dübürünün içini yaparım. <laughs> Ne dübürü ne içi amına koyayım, ne dedi lan bu şimdi? Padişahım devletlim, siz bu dübür şeyi derken hani ben, benim dübür mü acaba, beni mi sikeceğiniz?
Lan! Git mutfağa dübür içi burma yap.